Merhaba sevgili arkadaşlar, Örenhanım Gökçe YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kivi lif yapımını anlatacağım. Ee, yapımında kullanacağım renkler yeşil ve beyaz renk ipimiz. Ee, tığ numaram ise iki numara tığ numara. Ee, dilerseniz başlayalım. Umarım sizler de beğenip benimle birlikte örersiniz. İlk önce beyaz ipimizle başlıyoruz. yedi zincir çekerek başlıyoruz. Ee, ilk zincirimize batarak bir yuvarlak oluşturuyoruz. Bir zincir, bu yuvamızın içerisine başını beş defa sardığımız fıstık yapıyoruz. Kapattım. Arada bir iki zincir, aynı yere bir fıstık daha. Bir iki zincir. Evet arkadaşlar, bu şekilde sekiz tane fıstık yapalım. Evet arkadaşlar, sekiz tane fıstığımı yaptım. İlk yaptığım fıstığın tepesini kaydırma yöntemiyle kaydım. Daha sonra tekrardan ara boşluğa battım. Bir zincir ilmeğimi uzattım. O araya tekrardan bir fıstık yapıyoruz. Ne kadar dolgun olursa fıstıklarımız o kadar güzel olur arkadaşlar. Aynı yere tekrardan iki zincir çekip bir fıstık daha yapıyorum. Kapattım. Bir, iki zincir, tekrardan bir sonraki araya fıstık yapıyorum. Kapattım. Bir, iki zincir, aynı yere bir fıstık daha. Kapattım. Bir, iki zincir, bir sonraki araya yine iki fıstık. Bir, iki zincir, aynı yere bir fıstık daha.
Kapattım. Bir, iki zincir. Evet arkadaşlar, bu sıramızda her araya ikişer fıstık yaparak tamamlayalım. Evet arkadaşlar, sıra sonuna geldim. İki zincir çekip ilk yaptığım fıstığın tepesine bu şekilde sabitledim. Kaydırma yöntemiyle de tekrar ortaya geçtim. Şimdi buraya tekrardan iki fıstık yapıyoruz. Yani iki tane başını beş defa sardığımız. Kapattım. Bir, iki zincir. Aynı yere tekrardan bir fıstık daha yapıyoruz. Kapattım. Şimdi diğer renk ipimi alıyorum arkadaşlar. Diğer renk ipimizi sabitliyoruz şimdi. Bu şekilde. Şimdi beyaz ipimizi de aradan yürüteceğiz. Şimdi hiç zincir çekmiyorum zaten, sıkılaştırırken zincir çekmiş gibi oldum. Bir sonraki araya yeşil fıstık yapıyoruz. Yine başını beş defa sardığımız. Kapattım. Bir zincir. Şimdi tekrar beyaz ipime geçiyorum. Zincir hiç çekmiyorum arkadaşlar. Bu şekilde bir sıkılıyorum. Başını alıp bir sonraki araya geçiyorum. Yeşil de aradan yürütüyorum gördüğünüz gibi. Çift fıstıkları beyaz rengimizde, aradaki tek fıstıklarımızda koyu renkli ipimizi kullanıyoruz. Kapattım. Bir, iki zincir, aynı yere bir fıstık daha yapıyoruz. Kapattım. Bu şekilde tekrar yeşil ipime geçiyorum. Bir çift bir tek gördüğünüz gibi. Hiç zincir çekmeden beyaz ipimi arada yürüterek bir sonraki araya geçiyorum. Kapattım. Bir zincir, beyaz ipimi alıyorum. Şimdi iki fıstık yapacağız. Bir tek, bir ikili. İkili fıstıklarımızı beyaz renk ipimizle, tekli fıstıkları koyu renk. Kapattım. Bir, iki zincir. Aynı yere bir fıstık daha. Kapattım. Bir zincir, tekrar yeşil ipimi alıyorum.
Tekrar başını doluyorum. Zincir çekmiyorum arkadaşlar. Beyaz ipimi aradan yürütüyorum. Şimdi tek yapıyoruz. Kapattım. Bir zincir. Tekrar beyaz ipimi alıyorum. İplerimizi aradan yürütüyoruz. Bir, iki zincir, aynı yere bir fıstık daha. Kapattık. Evet arkadaşlar, bu sıramızı da bu şekilde yapacağız. İkili, tekrar söylüyorum. İkili fıstıkları beyaz rengimizle, tekli fıstıklarımızı koyu renk ipimizle yapacağız. Bu sırayı bu şekilde tamamlayalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, bitirdim ben. Beyazları çift, yeşilleri tek ördüm. Sıra sonuna geldim. E, ilk yaptığım yine ipimi yürütmeye devam ediyorum. Fıstığın tepesine sabitliyorum kaydırma yöntemiyle. Sonra tekrardan araya geçiyorum. Şimdi tekrardan ikili fıstık yapıyoruz. Çift fıstıklarımızın üzerinde her zaman çift fıstık olarak devam edecek bu lifimizde. Kapattım. Bir, iki zincir. Aynı yere tekrardan ipimizi yürütmeyi unutmuyoruz arkadaşlar. Aynı yere şimdi tekrardan bir fıstık daha yapıyorum. Kapattım. Gördüğünüz gibi. Şimdi tekrardan yeşil ipimi alıyorum. Bir zincir çektim bu araya. Şimdi bu araya tekrardan yeşil fıstık yapıyorum. Kapattım. Bir zincir. Şimdi tekrardan altta bir yeşil fıstığımız şimdi iki olacak. Tekrardan diğer araya da yeşil fıstık yapıyorum.
Kapattım. Altta bir de iki oldu gördüğünüz gibi. Şimdi tekrardan beyaz ipimi alıyorum. Aradan geçirdim. İki fıstık gördüğünüz gibi beyaza geçtim. Tekrardan üzerine iki fıstık yapacağım arasına. Kapattım. Bir, iki zincir, aynı yere bir fıstık daha yapıyorum. Kapattım. Gördüğünüz gibi iki fıstık oldu burada. Şimdi tekrardan yeşil ipimi alıyorum. İlmeğimi aldım. Şimdi buraya tekrardan bir fıstık yapıyoruz. Kapattık. Bir zincir. Bir sonraki araya da tekrardan bir yeşil fıstık daha yapıyoruz. Yeşil fıstıklarımız artarak, katlanarak devam edecek. Kapattım. Bir zincir. Gördüğünüz gibi iki oldu. Tekrardan beyaz ipimi alıyorum. Şimdi iki de fıstık yapacağız arasını. Altta da ikili fıstık var gördüğünüz gibi. Kapattım. Bir, iki zincir. Aynı yere tekrardan bir fıstığımı daha yapıyorum. Kapattım. Evet arkadaşlar, bu sıramızda bu şekilde ilerleyecek. Beyaz çift beyaz e, fıstıklarımın üzeri çift olacak. Yine yeşil e, kısımlarda bir, iki, üç diye artarak devam edecek. Bu sıramızda bu şekilde tamamlayalım. Evet arkadaşlar, tekrar sıra sonuna geldim. Beyaz ipimle e, ilk yaptığım fıstığın tepesine ipimi kaydırma yöntemiyle sabitliyorum. Yeşil ipimi hala yürütüyorum arkadaşlar. Sonra tekrar araya geçiyorum. Şimdi tekrardan dediğim gibi beyaz fıstıklarımızı her zaman çift yapıyoruz. Tekrardan bir, iki zincir, aynı yere bir fıstık daha yapıyorum.
Kapattım. Bir zincir. Tekrar yeşil ipimi alıyorum. İçinden geçiriyorum ilmeğimin. Başını doladım. Şimdi tekrar bu araya yeşil fıstığımı yapıyorum. Kapattım. Bir zincir. Tekrar ilmeğimi aldım. Şimdi bu araya beyaz ipimizi yürütmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Biraz ilmeklerimizi uzun alalım, lifimiz küçük düşmesin. Tekrar kapattım, bir zincir. Tekrar başına aldım, bir sonraki araya yine fıstık yapıyorum. Gördüğünüz gibi katlanarak devam ediyor. Yeşil bir, iki, üç oldu. Şimdi tekrardan beyaz ipimizi alıyoruz. İkili fıstığa geldik. Kapattım. Bir, iki zincir. Aynı yere bir fıstık daha yapıyorum. Kapattım. Evet arkadaşlar, bu sıramızda bu şekilde tamamlayalım. Ee, bundan sonrasını siz örersiniz zaten. Dediğim gibi ee, beyaz ipimizi her zaman aralarda çift yapıyoruz. Yeşil ipimiz de katlanarak devam ediyor. bir, iki, üç. Ee, bir sonraki sırada da birinci, ikinci bu araya, üçüncü bu araya, dördüncü bu araya batarak yeşil fıstığımızı yapacağız. Yeşil fıstığımızın sayısı altı tane olana kadar bu şekilde dönerek lifimizi tamamlayalım. Evet arkadaşlar, ben altı sıra yeşil yaptım. Gördüğünüz gibi bir, iki, üç, dört, beş, altı. Eğer siz e, lifi küçüksenirseniz, küçük derseniz bunu yedi, sekiz, dokuza kadar istediğiniz kadar büyüklüğe ulaştırabilirsiniz bu aradaki fıstık sayısını arttırarak. Şimdi yeşil ipimizi bırakıyoruz. Tekrardan beyaz iki fıstık arasına başını beş defa sardım, fıstık yaptım. Aynı yere bir fıstık daha yapıp kapattım.
Şimdi e, yeşil renk ipimi hiç kullanmıyorum. Aynı mantıkla devam edeceğim. Sadece beyaz renk ipimle devam edeceğim. Yeşili kullanmayacağım. Aralarda yine birer fıstık. Evet arkadaşlar, altta altı idi. üç, altı, arada yedi tekli fıstığımız oldu gördüğünüz gibi. Şimdi başını alıyorum. Tekrardan ikili fıstık arasına geldim. İki fıstık yapıyorum. Kapattım. Bir, iki zincir. Aynı yere bir fıstık daha yapıyorum. Kapattım. Evet arkadaşlar, bu sıramızda sonuna kadar bu şekilde devam edelim. Evet arkadaşlar, beyaz sırayı geçtim ben, bitirdim. Şimdi tekrardan beyaz ipimi bırakıyorum. Yeşil ipimi kırmamıştım ben burada. Tekrar alıyorum onu. Araya geçiyorum. Şimdi bütün aralara birer fıstık yapacağız. Yine başını beş defa sardığımız. İkili fıstık aralarına da birer birer bir defa batacağız. Bu şekilde bütün aralara birer fıstık yaparak devam edeceğiz arkadaşlar. Eğer, eğer marullaşma olursa arada zincir e, yapabilirsiniz arkadaşlar. Elinize göre bir bakın. Ben bu şekilde sadece kapatıyorum.
Evet arkadaşlar, bu sıramızda bu şekilde birer fıstık yaparak tamamlayalım. Evet arkadaşlar, bu sıramız da bitti böylece. Her sıraya birer tane fıstık yaparak yeşille tamamladım. Şimdi kenar oyamıza geçiyoruz. Bitti artık lifimiz. Ee, araya geçtim. Tekrardan bir fıstık yapıyorum. Kapattım. Evet arkadaşlar, dört zincir çektim. Fıstığımızın tepesini bu şekilde sabitledim. Şimdi başını alıyorum. Bir sonraki araya geçiyorum. Tekrar başını beş defa sardım. Fıstık yapıyorum. Birazcık e, uzun tutalım arkadaşlar fıstıkları. bir, iki, üç, dört zincir. Arkadan belinden pipirik yapıyorum. Çok sıkmayalım arkadaşlar pipiri yaparken. Sonra tekrar bir sonraki araya geçiyorum. Kapattım. bir, iki, üç, dört zincir, belinden pipirik yapıyorum. Başını sardım. Bir sonraki araya geçiyorum. Kapattım. bir, iki, üç, dört zincir, belinden pipirik yapıyorum. Evet arkadaşlar, kenar oyamızı da bu şekilde tamamlayalım. Evet arkadaşlar, sıra sonuna geldim. Gördüğünüz gibi iki zincir çektim ve bu araya kaydırma yöntemiyle bu şekilde sabitleyip iki zincir çekip bitirdim. Evet arkadaşlar, lifimiz bitti. Gördüğünüz gibi tamamladık. Çok güzel oldu ve çok basit, bir günde kolaylıkla örebileceğiniz bir lif. Umarım sizler de beğenip benimle birlikte örersiniz arkadaşlar. Ee, tekrar başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.